Bir oyuncu olarak kırmızı çizginiz var mıdır? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok kırmızı çizgim var, evet. Şimdi burada söylemeyeyim. <laughs> Ya tabii espri yapıyorum da. Kırmızı çizgi, yani oyuncunun kırmızı çizgisi olmaz. Bazı değerler vardır. Toplumu toplum eden değerlerin dışında çizgisi olmaz. Ama toplumsal değerler, ahlaki değerlerin dışındaki eğer ahlaki değerlerle ilgili örtüşmeyecekse, ters bir şey olacaksa, ya oyuncudur olur. Olmaz kardeşim. Ne demek olur? Oyuncu oynar. Tiyatroda oynar ama bak şu önemli. Görsellikte yani toplumun bütün kesimlerini seyredeceği gayri ahlaki şeylerin ben oynamam. Tiyatroda oynayabilirim. Bunu söyleyeyim. Tiyatroda oynarım. Vatan millete herhangi bir şey olma, mesela vatana millete eğer bir zarar gelecekse bayrağa, tiyatroda da oynamam. Öyle bir şey yok. O rolleri oynamam. Öyle. Ne demiş? Ne demiş? Zor bir hava, dalgalı bir deniz. Karnı yarıldı denizin, çoğaldı boşluklar. Uzun bir yol ve bir memleket. Kalbi vatan için çarpanların, hürriyet uğruna ölenlerin kuvvetini kimse anlayabilir mi? Bu milletin evlatları öyle oldular. Ne demiş? Biz Anadolu'ya şey değil, cephane ve silah değil, ideal ve iman götürüyoruz. Böyle bir topluluktan, böyle ecdadımızın çocuklarıyız bizler. Ne kadar şükretsek, ne kadar onlara metiyeler dizsek azdır. Biz de birbirimize kenetlenmeliyiz kardeşim. Çünkü Tanrı dediğimiz, yani Tanrı, herkesin tanrısı farklı olduğu için Tanrı deyimini özellikle kullanıyorum. Bizim için 99 ismiyle müsemma olan Allah herkesi iki kaş iki göz yarattı. Fazla bir eksiğimiz, fazla birimiz esmeriz, birimiz beyazız, bu kadar. Hepimiz aynıyız. Hepimizin iki kolu var. Hepimizin iki gözü var. Hepimizin bir tane dudağı var. Buradan çıkan laf çok önemli. Bir tek burnumuz var. Yani yok ki fazla. Bizim birbirimize ne üstünlüğümüz olabilir? Irkları yaratan Allah, dilleri yaratan Allah. Hangi dil hangi dilden üstün olabilir? Böyle bir şey olabilir mi? Hepsini Allah yaratmadı mı? Vay sen niye böylesin? Ya Allah'a iftira atıyorsun. Onu o yarattı. Bana diyor sen niye Erzurumlusun? Ulan bana bıraksan ben de şeyde doğmak isterdim. İsveç'te mesela. Sallıyorum. Mavi gözlü, uzun boylu, sarışın olmak isterdim. Hani sallıyorum. Ne demek? Allah öyle yaratmış. Ben neydim? Ya şimdi ben ne <laughs> yapabilirim yani? Anlatabiliyor muyum? Onun için birbirimizin farklılıkları, renkleri, tavırları çeşitliliktir, bolluktur. Sadece Türkiye için değil demiyorum, dünya için öyledir. Nerede gözü yaşlı birisi olsa hiç önemli değil. Bana ne? İnsan. Biz insanız. İnsanlara Allah yarattığı için saygı ve sevgi duyacağız. Hiç kimsenin önemi yok.
Antarktika'nın bir köşesinde olsa bile bir mazlum orada ağlasa bile gidip boynuna sarılacağız. Sen Hristiyan mısın yoksa Yahudi misin? Bak ona göre sarılacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Sana ne? Onun dini ona, senin dinin sana. Sana düşen iyi olabilmektir.
Dinimizin de emri.
Evet, sen iyi ol. Sen iyi ol. Sen işin bu, iyi olmak dünyada. İyilik yaymak. Bu kadar. Ne sordun kız?
Çizginiz var mıdır demiştim.
Demek ki varmış.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.